Evet arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bitkilerde verimi arttırma konusunda size bazı bildiğim şeylerde yardımcı olacağım. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi bakın, bakın biberin boyuna bakın, biberdeki verime bakın arkadaşlar. Bakın domatesler, daha boylar bir karış ama bakın. Bakın bitkilerde verimi arttırmak için yapacağımız tek şey bitkilere bakın arkadaşlar. Bakın salatalık, küçücük, üzerindeki salatalığın güzelliğine bakın. Arkadaşlar bakınız. Evet bakın arkadaşlar. Bakın. Fasulyelerde bakınız. Güllerin bakın arkadaşlar. Buyurun buyurun, evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi evet bakınız. Evet arkadaşlar, fasulyelerimiz, bakın fasulyelerimiz küçük olduğu halde üzerlerine fasulyelerimiz vardır. Evet arkadaşlar, bitkilerde verimi arttırmanın en güzel ve en doğal yöntemi size en sonuna bakınız arkadaşlar. Bitkilerdeki en güzel verimi arttırmak güvercin gübresi. Güvercin gübresini bir kapta güzelce sulandırıyorsunuz. Bir hafta boyunca bunu karıştırıyorsunuz. Karıştırdıktan sonra bitkilere birer tas şeklinde güvercin gübresini atıyorsunuz. Ondan sonra bitkilerdeki verimi görüyorsunuz. Bakınız ağaçlarımız, çiçeklerimiz. Bitkilerde verimi arttırmanın en güzel şeyi güvercin gübresi. Bakınız. Bakınız arkadaşlar, güvercin gübresini görüyorsunuz. Güvercin gübresinin faydalarını görüyorsunuz. Bitkilerdeki verimi arttırmanın bakın. Bakın zeytinlere bakın. Zeytinlerdeki verimi görüyorsunuz. Bunlar hep güvercin gübresidir. Güvercin gübresinin faydaları bunlardır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakınız.